Selam arkadaşlar, Sırbistan'dayken küçük bir alışveriş yapmıştım. Bagaj hakkım olmadığı için çok fazla alışveriş yapamadım. Size yaptığım şimdiki o küçük alışverişi göstereceğim. Az ama gerçekten öz ve çok güzel parçalar aldım. Hadi hepsine bakalım. Para birimlerini şöyle düşünün arkadaşlar. 1 Sırp dinarı 0.35 kuruş Türk lirasına eşit. İlk olarak küçük parçalardan başlayacağım arkadaşlar ve bir şarj kablosu aldım. Bunu bir marketten almıştım. Spar diye bir market var orada. Ve şunu söyleyeceğim. Şu marketten aldığım kablo Powerbank'te hızlı şarjı destekliyor. Oranın parasıyla da bunu 280 Sırp dinarına almıştım. Ortalama 98 ile 100 lira civarında bir paraya tekabül ediyor. Benim hesaptan 101 lira çekmişti o zaman. İkinci olarak bir tane pantolon almıştım arkadaşlar. Daha doğrusu almak zorunda kaldım ama bir kemerim yoktu. O yüzden şöyle bir kemer aldım. Bunu da Collins'ten almıştım. 600 Sırp dinarı vermiştim o zaman ve 210 liraya falan tekabül ediyor. Ama dediğim gibi tamamen ihtiyacım olduğu için almıştım. Pantolon aldığım için almıştım daha doğrusu. Şimdi almak zorunda olduğum o pantolon ve üste bakalım. Üst diyeyim. Aynen. Mont. <laughs> Mont direkt aynen. Pantolon da bu şekilde arkadaşlar. Bu Zara'da mı satılıyordu bilmiyorum. Ben pantolonu ve montu New Yorker'dan aldım. Türkiye fiyatlarına göre gayet uygundu. 1300 Sırp dinarı. Ortalama 450 lira falan yapıyor, evet. Mont da bu şekilde arkadaşlar. Şuna bakın. Bayağı ağır bir mont. Pantolonu giydim uzaktan. Böyle duruyor. Çok alışık olduğum bir kalıp değil aslında ama pantolon almak zorundaydım arkadaşlar. Çünkü bulunduğumuz evde oturduğum koltukta çikolata varmış ve götümde bir çikolata erittiğim için o an pantolon ihtiyacım doğdu ve mecburiyetten pantolon aldım. Çünkü ben 4 ülkeyi tek bir pantolonla gezmeyi planlıyordum ama olmadı. Montu da giydim arkadaşlar şu an. Ortaya böyle bir görüntü çıktı. Montun şöyle şurada R mi yazıyor? Ne yazıyor? R, E mi yazıyor? Bir şey yazıyor işte. Burada bir işlemesi var. Sırtında da bir işlemesi var şu şekilde. Bu işlemeler pek umurumda olmadı açıkçası. Sadece fiyatı umurumda oldu. Alırken tam bir tane kalmıştı. Onu da ben aldım. 450 TL'ye geldi yine bana. Şu ikisine mağazadan çıktığımda ödediğim tutar 909 TL'ydi. Bu şekildeydi alışverişlerim. Başka da bir şey alamadım. Almadım daha doğrusu. Çünkü yanıma yük olarak bir şey taşımak istemedim. Bu şekilde bir çantayla 4 tane ülke gezmiş bulundum ve sadece bu üstümdekileri aldım. Alışverişim bu şekildeydi. Ülkelerle ilgili daha fazla video gelecek arkadaşlar. Takip etmeyi unutmayın.